Hadi niye beni itiyorsun lan? Allah var ya şu, şunu bir koydum mu? Neyse kanka da sen futbol topunu aldın mı? Aldım aldım, dur bir dakika çıkarayım. Bir dakika, almış mıydım da hatırlamıyorum ki. Evet, hazır mısın? Çıkar bakalım topu oğlum. Tamam, top burada. Bu, bu ne biçim top lan? Şaka lan şaka. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu, bu ne? Kocaman top lan bu. E, ne yapayım? Bir dakika dur. Dur bir dakika. Top şuralarda olacaktı. Oğlum hadi. İki saat bekletme bizi. Dur lan bir, bir bulayım. Heh, buldum. Bu ne oğlum, hoparlör mü? E ne yapayım, evde bu vardı. Topum yok ki benim. Allah ben neyse. Koş koş. Allah pat. Bak bak. Aa da. Bakalım kafamdan geçebilecek miyim bunu? Hı, dur hile yapacağım. Hile mi? Hayır olamaz. Sanırım düşü düşü. Kafamı geçirmem lazım. Ah! Kafamı geçiremiyorum da. Dur bekle. Dur. Kafamı geçirsem. Hadi. Ah, aldım. Ah. Gel lan. Eyvah. Yandık biz kıla kaç. Kaçayım mı? Hadi saldırsana oğlum oyuncularına. Tamam. Gel lan. Sen kimsin lan? Ağzını kırarım senin. Gel lan. Oğlum bu ne lan? Lan dur. Allah dur oraya. Oraya kafayı yedi. Aga. Kılı kırıya lan. İyi miyim? Eve gidelim kanka. Çok yoruldum. Hadi lan müziğimiz de kesildi bak. Hadi. Gel lan. Allah! Oldu lan buna. Dur şunu hastaneye götürek de öyle gidelim eve. Evet evet olur. Hı. Sağ olun gençler. Yemin ediyorum ölmüştüm orada. Tamam kanka. Bak borcum var bize. Bize beş T L getireceğim bak. Sen o, sana o kadar şey yaptık. Tamam tamam getiririm ben beş T L. Hadi eve gidelim. Tamam eve gidelim. Hı, sonunda eve geldik. Evet eve geldik. Neyse. Ne yapsak ki? Tak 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 tak. Kapı çalıyor. Bekleyin gençler, ben bakayım kapıya.
Ee, merhaba. Hoş, merhaba efendim. Ee, buraya ne için gelmişsiniz? Borcumuz falan mı var? Su faturası mı? Elektrik faturası mı? Hayır efendim, onlardan değil. E, e, ne için geldim buraya? Size bir yarışmadan bahsetmek istiyorum. Yarışma mı? Evet. Oo, yarışmayı severim. Ee, ne yarışması bu? Dövüşme yarışması efendim. Dövüş. Oo, ne dövüş yarışını çok severim. Yemin ediyorum var ya. Dur ayağa kalkayım. Efendim iyi misiniz önce? <laughs> Yok bir şey yok. Vallahi ben sizi şöyle bir koyarım. Böyle bir koyarım var ya. Spiderman'imi. Tamam efendim, sakin olun. Alt tarafı dövüş yarışması bu. Beni niye dövüyorsunuz? Vardı efendim, birazcık e, kaptırmışım kendimi. Neyse. E, broşür mü vermeye geldiniz? Ha, broşür vermeye geldim. E, tamam ben broşürü alayım. Tabii efendim, hemen broşürünüzü vereyim. Tamam, önünüzden çekeyim ben. Oha! Bu ne? Efendim böyle bir sayfa işte. Çüş! Oğlum ben bunu nasıl okuyacağım lan? Aa! Efendim ne yaptınız? Pardon pardon. Şimdi sizin ağzınızı edeceğim efendim. Gel lan. Allah. Pardon. Pardon gel lan. Hatta dur, hatta dönmem gerek. Gençler. Gel lan. Ana yardım edin. Gençler. Geliyor. Gel lan buraya. Dur lan orada. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Kanka bir şeyler yap. Dur lan orada. Sen kimsin lan? He, ben karnım oldum oğlum, sen kimsin? Ben ready'yim lan. Allah. Ya boynuz saldırısı. Ah. Şimdi sizi hızlı ettim. Yarışmaya katıl katılacaksınız. Katılacağız ama seni... Ready? İyi misin lan? İyiyim iyiyim. Adam son hamlesini yaptı da. Adamın kendisi öldü salak. Neyse ölmüş oldu en azından. Değil mi? Evet, bu da başlangıç kılıkır da üstümden çekilir misin? Daha çekiliyorum. Dövüş yarışması ha? O zaman biz de katılırız. E neredeymiş bu dövüş yarışması? Sütaş'ta. Sütaş mı? What the?
Sütaş dedim, adam öldü yani. Tamam Clacker da yani sütaş ne alaka? Şaka yapıyorum oğlum. Sütaş ne alaka cidden? Ee, Beyblade arenasının yanında bir arena daha var. Beyblade arenasının yanında bir bey, bir, bir arena daha mı? Evet, bir arena daha. Hadi gidiyoruz o zaman. Ama ilk önce şu malları iş yapalım. Tamam, hadi götürek şunu. Oğlum ne kadar Clacker ne kadar yolumuz var ya. Ne bileyim ben oğlum. Neyse. Evet arenası dediği bura mıydı? Evet buraydı. Tamam hadi gençler. Girer şu yarışmaya. Evet sevgili yarışmacılar. Ve sevgili dinleyiciler. Yani izleyiciler. Bugün yarışmamıza hoş geldiniz. Alkış yok mu? Bugünkü yarışmamızın yarışmacıları kötü Sprunki tarafı. Bir tarafta iyi Sprunkiler. Pekala, en iyisi ben gideyim. Size iyi yarışmalar. İlk yarışmamız. İlk yarışmamız Cevin ve Orun. Herkes yerlerine. Evet. Yarışmacılarımız silahlara takıldı mı? Evet. Evet. O zaman yarış başlasın. Ah! O ve kazanan Orun.
Tebrikler Orhun Bey. Kazandım, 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 kazandım. Kazandım. Ulan nasıl kaybettim? O ne biçim vuruş? Benim ses dalgalarım çok güçlüdür kardeş. Senin ses dalgına... Neyse ben yerime geçeyim bari. Evet, ikinci yarışmamız. Mınırı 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 mınırı. Black versus Clacker. O zaman diğer yarışmacılar sizi yerlerinize alalım. Evet. Yarışmacılar hazır mı? Hazır. Hazır. O zaman diğer yarışmamız kılıç yarışmasıyla başlıyor. Oğlum var ya, beni iyi dinle, bu baltayla senin kafanı kırırım. Duydun mu lan beni? Ben de seni bu çek. Allah belanı versin. Ben de o zaman seni ee, bu testereyle keserim. İzle lan şimdi. Tamam lan, bunu seyirsin. Gel lan buraya. Gel lan. Allah. Allah ekber. Testere gücü. Bu ne lan? Bana vuramıyorsun bile. Sen olsun bana vuramıyorsun. Hadi öl. Ölmeyeceğim. Öleceksin. Hadi öl lan artık. Öl. Ölmeyeceğim dedim sana. Aa, aa, aa. Bu nasıl olur? Ve kazanan Black. Ha, ne oldu kulakırcığım? Kulak kulak diyordun. Öyle bir şey demedim. Kafası koptu adamın, hala konuşuyor. Bu ne biçim iş? Neyse ben kaçar. Ula! Allah'ım. Evet. Diğer yarışmacılarımız. Ve yarışmacılarımız Funbot versus Ready. O zaman yarışma başlasın. Evet. Yarışmacılar silahlarını aldı mı? Evet, aldık. O zaman üç, iki, bir. Gel lan.
Vuramıyorum. Bu ne biçim silah? Oktası. Aa, anam. İşte bu. Allah. Başardım. Oley, o kadar kolay olacağını beklemiyordum da ya. Bu nasıl oluyor? Neyse. Kazandık mı kazandık. Yendik mi yendik. Güzel. O zaman diğer yarışmacılarımıza geçelim. Evet. Diğer yarışmacılarımız Numara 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 ve diğer yarışmamız Black versus. Orange. Yarışmacılar başlasın. Bu sefer yarışma yumruk yarışması olacak. Oo, yumruk ha, ben yumruğu severim. Aha ha, ölmeye hazır ol. Or. Sen nasıl hazır ol. Süper lanet modu. Ano, deprem oluyor. Tövbe bismillah, ne oldu lan sana? Ee, karanlık modumu açtım. Bu karanlık modun şarkısı bile yok. O zaman başla. Gel lan. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Ne yapıyorsun lan mal? Sesimle kulağını patlatıyorum. Bu çatı sesinle mi? Allah'ım ya. Neden ben, ben, ben bu malla savaşmak zorundayım? Neyse. Hadi yürü git. Aa! Ne yapıyorsun lan? Şimdi sıçtım ağzına. Koş koş. Aa! Ya yürü git lan. Ne yapıyorsun? Şimdi sıçtım ağzına. Aa! Pat! Bu. Lan bu uçuyor. Uçuyorum tabii. Uç uç güzel uç. Ah. Adam çakıldım. Aha, gel lan buraya. Şimdi sıçtım ağzına. Demek öyle ha? Şimdi sana gününü göstereceğim. Üçüncü form. Lan ne oluyor oğlum, bir kere de deprem olmasın, daha ne formun var senin. Oha! Sana ne oldu oğlum? Ne, ne diyorsun? Duyamıyorum. Diyorum ki ya bir dur dur. Dur bir dur. Bir dakika.
Diyorum ki ne kadar büyüksün. Lan sen karınca kadar bir şey olmuşsun ya lan. Lan oğlum ben karınca olmadım, sen büyüdün. Harbi mi lan? Oğlum benim madem böyle bir özelliğim vardı niye hep kullanmadım lan bunu? Vallahi gelme abi. Ha, gel lan buraya, artık ben bir devim. Ben seni öldüreceğim. Dur abi dur dur dur. Hayır hayır hayır. Yo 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 yo. Yo yapmayacaksın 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 yapmayacaksın. Yapıyorum. Pat. Ee, bu muydu lan? Bunun olduğuna inanamıyorum. Sen ne kadar malmışsın. Ne diyorsun lan? Bunun tadına bak o zaman. Aa. Vuramıyorsun lan. Al lan. Oh. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Hı. Kamera kayıt. Işın açılsın. Allah be bu değil lan. Yeri. Kamera kayıt. Işıklar açılsın. Dövüş başlıyor. Biu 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 biu. Aa. Ne, ne vuruyorsun? Dev olmuştum o kadar. Dog Day oldum artık. Dur dur dur. Dog Day oldu bu. Bunu böyle bırakmayak. Bunu bir yere assak. Assak mı? Ne diyorsun lan? Asalım. Dur dur. Dur, dur. Ne yapıyoruz lan? O, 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 Hah. Dur. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Nereye bağlayacaksın gene beni? Lan bu çocuk asıyor beni. İmdat komşular. Komşun mu lan senin? Ah. Allah. Ah idi. Ay asıyor bu beni. Asmasana yeter. Yetmez yetmez. Allah versin. Bu ne biçimiz? Allah. Oğlum bari şu altıma da kafama da bir şey as lan. Tamam hadi kıyamadım, gel as yap. Dur şu kulağından ya da yok kafandan nasıl. Eyvallah artık düşmüyorum değil mi? Evet evet düşmüyorum ya. Ha, neyse. İmdat çıkarın beni. Çıkarın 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 çıkarın. Oo bir dakika lan. Sevdim ben bu işi bak. Göbeğimi sallayabiliyorum bak. Cikirin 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 cikirin.
Cigidi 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 mimim cigidi mimim cigidi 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 mimim mimim mim. Evet. Pardon, danssız bölmek istemem ama yarışmanızı bölmek istemem ama diğer yarışmaya geçelim lütfen. Tabi tabi hadi. Ama son bir cikil. Cikil mikil mikim mim mim cikil mik mik mim. Tamam yeter. Evet sayın seyirciler. Şu anlık e, çarkı çevirmedim çünkü zaten son yarışmacılarımız çok belli. Ne yapıyor lan? Havalar iyi mi orada? Lan oğlum bu adam içimden geçiyor. Ne sandın? Bu yarışmamız da yumruk yumruğa. Oo güzel o zaman. Formum için güzel. Bir dakika lan, ben de acaba Orun gibi büyüyebilir miyim lan? Deneyeyim. Oha! Bir şeyler oluyor. Deprem oluyor. Lan ne oluyor? Ne oluyor? İşte bu, yaşasın. Şimdi yazdım oğlum seni. Aha. Evet. Kendimi çok büyük ve güçlü hissediyorum. İşte bu. Orun gibi büyüdüm lan ben de. Çok şanslıyım. Ee, kardeşim sen büyümedin de dönüştün diyelim. Ne ne diyorsun lan? Dönüştün mü? Lan bu elle. Kafam. Bir dakika gövde. Lan gövde. Çekirdek var lan burada. Kardeşim. Çekirdek var zaten. Oğlum bana ne olmuş? Neyse en azından şey, en azından senin gibi benim benim senin gibi bir kılıcım var. Aslında senin yok ama benim var. Şimdi sokacağım bunu. Nereme sokacağım lan? Popona sokacağım. Lan popo olmaz. Şaka yaptım. Anca şu çekirdeğini. Yo yo çekirdek de olmaz. Lan nereye de sokayım ben bunu? Ne bileyim ben, elime falan sok. Aa soktum. Allah sokuyor bu. Ama hiçbir şey olmuyor. Nasıl hiçbir şey olmuyor lan? Hiçbir şey olmuyor. Bunu ne istedin oğlum? Nerede lan benim şeyim? Heh burada. Bu takabilir miyim ki? Yok ya. Ciklet lan bu. Ciklet gibi. Ciklet kadar bir şey ya bu. Hmm, bir dakika bir dakika. Bomba! Allah belanı versin. Bu da çok küçük. Bu. Bu ne lan? Ne işe yarıyor? Aa ses dalgası. Ses dalgası çıkartıyor. Ama bu çok küçük. Dur şunu ben büyüteyim. Kardeşim büyür müsün? Sen nasıl büyüyorsun? Ha, böyle. Oo tam da boyuma göre bir silah oldu. Ver lan bunu.
Versene aleme çakacağım. Hehe, sen benim gibi ışın takamıyorsun ki. Dur dur takacağım dur. Dur oğlum. Pardon şu takar mısınız? Neyse ben de hava gücümle bunu şey yaparım. Bırıbım, bırım bırım. Şunu takamıyorum ki. Neyse. Şunu ya bir git. Mi mi mi. İşe yaradı mı? Buralarda olmuyorsa bile haberim yok. Nasıl lan? Yani ölmüyor musun? Evet ölmüyorum. Orada sen bana ciklet demiştin değil mi? Ciklet mi? Takılıyor mu ki bu? Ya takılmıyormuş. Ya ben neyle sana vuracağım? Ah! Ah bununla vurayım. Bununla vurayım. Ne yapayım? Bana silah yok. Bu yarışma uzun sürdü yemin ediyorum. Dı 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 dı. Cebimde bir silah olacaktı. Nerede lan o? Bu! Aynen bu. Ama bu da çok küçük. Hatta neyse dur. Büyüt büyüt büyüt. Tamam tam da boyuma göre oldu. Bunu elime alacağım. Tabi alamıyorum. Sana böyle vururum ben. Ah! Ah! Oh! Mermi fışkırıyor. Ah! Neler oluyor oğlum? Lan sana ne oldu? Bilmiyorum. Hı. Ne oldu lan bana? Dur. Kendime. Kendime gelme. Ayağa kalk. Ayağa kalkmalıyım ben Black'im. Üzgünüm Black'ciyim. Sana hava yollarında görüşürüz. Dur bekle. Görüşürüz. Lan oğlum hadi lan. Vurulmuyor ki. Lan. Ne oluyor lan, yapıştı mı? Yapıştı mı? Neyse. Vurabiliyor muyum? Ya bir geç ya. Çık be. E çıkar mısınız? Vallahi bir koydum mu? Bir koydum mu? Pardon mu çıkmayayım? He tamam böyleymiş. Tamam oldu. O, o ne oluyor? Uçuyorum. Hayır. Uçuyorum. Uçuyorum. Yere. Yere çakılmalıyım evet. Ama çıkılamıyorum. Dı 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 dı. Az gelmişken birazcık daha uç. İmdat. Dur dur. Yere iniyorum. Yaşasın. Ananı. Hayır ay uçmayacağım. Uçmayacağım hayır. Hayır uçmayacağım. Ama bak böyle olmaz. Ama bak böyle olmaz. Öldüm zaten bile ben. Ne? Kazandım mı? Kazandım. Uhu. Havaya uçamam. Işın cepheye de uçurur musun? Uçur bir. Oğlum uçursana. Pıt. Oley!
Adam nereye uçtu ya? Oley! Beni bir daha uçur. Uçur lan beni. Uçmuyorum. Uçacağım. Uçamadım. Neyse, yarışmaya kazandım en azından. Oley, ödül kupamızı alabilir miyim? Tabii ki. Ama ilk önce siz bir iyileşin. İyileşeyim. Tabii beni iyileştiremiyorsunuz galiba. Neden iyileşmiyorum? Dur. Ödülümüz burada. Bu ne oğlum? Kar küresi mi veriyor? Aa, ne oluyor? Ne oluyor lan? Elime ne oldu? Sizi kandırdı. Ödül bir yarışmanın ölümüydü aslında. Hayır. Hayır, patlama. Aa! Ne yapacağız şimdi? Bunu yapacağız. Bu ne lan? Dur. Ah! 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 Hayır! Hayır, durun, hayır! Aa! Bunu, bunun bir yerime sok. Aa! Neden? Neden hayat? Neden hayat? Neden? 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 Neden beni öldürdün? Neden? Dilimlendim resmen. Yeah, iyi ki ben kazanmadım. Yoksa ben öldüm. Yaşasın, çok mutluyum. Durun durun, size de ödülümüz var. Bu ne lan? Tat. Lan durun ha. Dumanlar bile uçuyor. Hayır. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitti. Video mu? Lan biz videoda mıydık? Ne sandınız? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu bir filmdi aslında. Filmimizi umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.